Merhaba, Gedik Meslek Yüksekokulu Medya ve İletişim Programı eğitim öğretim dili Türkçe olan 2 yıllık bir ön lisans programıdır. Hem geleneksel medyanın hem de yeni enformasyon teknolojilerinin gerektirdiği gereksinimler gün geçtikçe katlanarak artmaktadır. Bu anlamda medya ve iletişim programımız sektörün ihtiyaç duyduğu iletişim profesyonelleri yetiştirmektedir. Programımızdan mezun olan öğrenciler dijital reklamcılık, yeni medya, metin yazarlığı, iletişim psikolojisi ve ikna kuramları, dijital pazarlama, animasyon, grafik tasarım, fotoğrafçılık gibi pek çok teorik ve uygulamalı eğitimlerle donanımlı hale gelmektedirler. Yine programımızdan mezun olan öğrencilerimiz sosyal medya danışmanlığı, sosyal medya uzmanlığı, dijital içerik yönetimi ve kurum ve kuruluşların kurumsal iletişim ve halkla ilişkiler departmanlarında birer iletişim uzmanı olarak istihdam edilmektedirler. Dilerlerse mezun olan öğrencilerimiz dikey geçiş sınavı ile birlikte pek çok 4 yıllık bölüme, fakülteye geçiş yapabilirler. Bu bölümler arasında fotoğrafçılık, gazetecilik, televizyon, sinema, radyo, haber oluşturma, metin yazarlığı gibi pek çok bölüm yer almakta. Eğer siz de iletişim becerilerinize güveniyorsanız, medya sektöründe bir iletişim profesyoneli haline gelmek istiyorsanız sizleri de medya ve iletişim programımıza bekliyoruz.